Merhaba, hoş geldiniz. Yine güzel bir modda karşınızdayım. Scania R üç yüz seksen. Kendine has özel bir motor sesi var. Her zaman olduğu gibi önce modun kurulumunu anlatacağım. Daha sonra servise gideceğiz. Neler ekleyebiliyoruz, neler çıkartabiliyoruz ona bakacağız. Akabinde şöyle güzel bir teslimat yapıp, sürüş yapıp videomu sonlandırmak istiyorum. Şöyle uzun bir şasisi var. Scania'nın bir kırk altıya uyarlanmış kırk ayak versiyonu olacak. Servise gidince buna dorsale takacağız. Önce mod hakkında bilgiler vereyim ben size ve modun yapımcısını söyleyeyim aklıma gelmişken. Abi, e, önceki sürümlerin bir kırk altıya uyarlanmış versiyonu. Ambiyans kaplama demiş. iki adet kornası varmış. Normal ya da havalı. yirmi iki adet slow seçeneği varmış. Kendine özel, az önce de söyledim ya, motor sesi mevcut. Ve kendine özel yine lastikleri mevcutmuş. Modumuzun yapımcısı Ali Osman Belen. Yapanın eline koluna sağlık diyoruz. Şimdi videonun yorumlar kısmından bu linki indiriyorsunuz abi. İndirdikten sonra şöyle zip uzantılı bir rar uzantılı da diyebiliriz. Bir dosya çıkıyor karşınıza. Bunu açıyorsunuz abicim. Ve içindeki S C S uzantılı dosyayı masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstüne attıktan sonra şunu atalım çöp kutusuna. İşimiz kalmadı. Bunu kopyalayın abi. Gelin bilgisayarıma. Daha sonrasında belgelere gelin. Euro Truck Simulator ikiye gelin. Öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız mouse'un sağ tuşuyla şöyle yeni deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturuyorsunuz. Mod klasörü oluşturduktan sonra, ki öncesinde benim burada gözüktüğü gibi var. Bunu açıp mod klasörünün içine dosyayı yapıştırıyorsunuz ki ben bu işlemi tekrarlamayacağım çünkü benim kamyonum burada, bakın öncesinde atmışım. Bu işlemi tamamladıktan sonra gelelim şimdi oyuna abi. Gel abi. Şu anda biz servisteyiz zaten, değil mi?
İşte başlıyoruz.
Baksana ne tatlı motor sesi. Şey yapalım, bir servise gidelim abi. Heh. Tamam, bir enterlayalım ve servise gidelim şimdi. Şu anda servise geldik. Servise geldiğiniz zaman yürüme modunda kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Hani bilmeyenler için söyleyeyim. Ya da mouse'un yardımıyla yine sağ sol yapıp şöyle yürüme moduyla aracınıza bir güzel bakabilirsiniz yakından. Şimdi yürüme modundan çıkalım biz. Normal moda gelelim. Kabinde yapabileceğimiz bir şey yok.
Gelelim şasiye. Şasi de zaten uzun bir şasi takılmış. Şaside yapabileceğimiz bir şey yok. Motora geldiğimiz zaman üç yüz seksen beygirlik bir motora sahibiz. Şanzıman, birkaç çeşit şanzıman seçeneğiniz var. Ama hepsi de on iki vitesli. Oyun, e, modda takılı olan şanzıman sanırım retarder yok bunda ama ben şöyle retarderli olanı almak istiyorum. Şöyle on iki vites olsun ve retarderli olsun abi. İç mekana geldiğimiz zaman şöyle küçük bir, bir renk değişimi oluyor. Dilerseniz şu alttakini de seçebilirsiniz ama modla birlikte gelen seçim bence yeterli. Şu boya kısmına gelelim. Boya kısmında ya bir kurşun rengi de yapabilirsiniz. Ya da şuradan özel bir renk de yapabilirsiniz kendinize. Oyunla birlikte gelen kırmızı rengi kullanmak istiyorum ben. Tabi siz dilediğiniz rengi seçebilirsiniz, tasarlayabilirsiniz. Aksesuarlara gelelim, en önemli kısım. Şimdi şu önden bir başlayalım. Bu neymiş? Bence gerek yok. Çok fazla incik cincik sevmiyorum çocuklar. Buna da bence gerek yok. Şu neymiş? Ha, bu güzel bak. Siyah da var. Kırmızı da var ama sanki kırmızı daha bir uyumlu oldu. Kalabilir. Tamam. Bu neymiş abi? Kalabilir. Şöyle küçük bir şeyler daha ekledi. Şuna bakalım. Ha, bu gerek yok. Scania yazıyor ama zaten yukarıda yazıyor Scania diye. Ha, şu Türk bayrağı kalabilir. Tamam. Şuraları bir güzellik kattı olabilir. Şu yukarı bir bakalım. Hmm, şu neymiş? Ha, bu çok abartılı. Bunu da beğenmedim pek ben. Demir de beğenmedim ama siz ekleyebilirsiniz tabii çocuklar. Ha, şu ışıklar kalabilir. Burada ne var? Ha, kornalar. Tamam. Kornalar kalsın. Şimdi başka ne yapabiliriz? Karoser. Evet. Kırk ayak kasası ekleyebiliyoruz. Ya da şöyle kapalı bir kasa ekleyebiliriz. Ama ben e, kırk ayak kasası eklemek istiyorum. Burada da sanırım yüklerimiz var. Şöyle domates mi bunlar? Domates taşıyabiliriz. Ya da değişik bir malzeme yine taşıyabiliyoruz. Palet taşıyabiliyoruz. E, portakal sanırım bunlar. Portakal taşıyabiliyoruz ve tomruk taşıyabiliyoruz ama ben bu tomrukları seçmek istiyorum. <laughs> Şurada bir değişiklik. Ha, bir yazı ekliyor. Gerek yok. Şu ne?
Anlamadım ne olduğunu. Lastiklerde bir değişiklik yapabiliriz ama yani çok da lastiklerle oynamak istemiyorum. Ha, şu olabilir. Bak, modla birlikte gelen şu lastik seçimini yapabiliriz. Beyaz çizgi. Güzel. Gayet hoş duruyor çünkü. Evet. Sanırım kamyonumuz hazır ha. Şu sineklik hoşuma gitmedi be. Yani sinekliğe bence gerek yok. Sanırım bu kadar yeterli. İç mekana gelelim abi. İç mekanda yapabileceğimiz bir şey yok. Yani direksiyon da bir değişiklik ufak tefek. Hani şu direksiyon şu kenarları, iç kısımları biraz değişiyor. Bence gerek yok. Kalabilir. Başka ekleyebileceğimiz şu aynaydı değil mi? Navigasyonumuz yok galiba. Maalesef navigasyonumuz yok. Olsaydı iyiydi. Aracın içine bakalım. Güzel bir yatağı var. Kahverengi tavan. Güzel kutu kutu bir Scania R üç yüz seksen. Hemen sipariş onayla diyelim.
Tekrar hesaplanıyor.
Buradan da bir çıkış yapalım. Kamyonumuz hazır. Bir çalıştıralım bakalım. <laughs> Ay, ne tatlı ya. Işıklarımızı yakalım. Uzunlar yanıyor. Dörtler canavar. El frenini çektim. Gaza basıyorum bak. Aslında el freni çekilirken gaza basmak doğru bir şey değil. Boştayken gaza basmanız lazım. Çünkü bir yandan fren yapıyorsunuz, bir yandan gaza basıyorsunuz. Bence doğru bir şey değil. Araç için sakıncalı. Ha? Görüyor musun bak? Herkes ekmeğinde. Şu şeyler yanıyor mu? Farlarımız yanıyor mu abi? Oo, canavar. Tepe lambası da koyabilseydik iyiydi. Şu anda oyun saati kaç? Ha, akşam olmasın. Şöyle sabah alalım. Sabah çıkalım yola. Sabah altı olsun hadi. Peki neredeyiz şu anda? Faroe adalarındayız. Yani İngiltere'nin kuzeyinde. Şöyle biraz uzaklaştırayım bakın. Şurası İngiltere. İskoçya bölgesi daha doğrusu. İskoçya'nın kuzeyinde bu Faroe Adaları. Yanılmıyorsam bağımsız bir ülke. Ee, buraya ne zamandır varmak istiyordum. Hem burayı bir gezeriz. Hem kamyonumuzu bir test etmiş, sürüş yapmış oluruz. Geçelim şimdi içeri. Yalnız camımız açılıyor mu? Maalesef camımız açılmıyor. Bu bir noksan mod için. Ama ileriki sürümlerde sanırım bu sorunu gidereceklerdir diye düşünüyorum. Navigasyon olabilirdi araçta. Navigasyon yok. Biz kendi navigasyonumuzu kullanmak zorundayız. Hadi gidelim. El freni çekiliymiş bak.
Ama motor sesi efsane. <laughs> Şey geldi benim aklıma. Ee, Ford, eski model Ford kamyonlar geldi şimdi aklıma.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ne zamandır aklımdaydı. Faroe Adalarına gelmek istiyordum zaten. Nasıl bağırıyor la?
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Göstergeler çalışıyor. Sinyaller. Dörtlüler. Lan. Retarderi bir açayım. Retarderi açtım bak. Oo, Travego gibi retarderi var. <laughs>
Sağa dönmeye hazırlanın.
Retarder patladı be.
Sağa dönün.
Gayet güzel, keyifli mod çocuklar. Denemeyen deneyebilir yani. İşte bir iki noksanlığı var. O da sanırım güncellemelerle tamamlanır diye düşünüyorum. Camlar açılmıyor. En önemli göze batan noksanlığı bu. Şimdi gece testini de yapacağız. Şöyle birazdan geceye alırız.
Düz ilerleyin.
Bakalım yağmur da yağdıracağız. Silecekler işini görecek mi görmeyecek mi ona da bakacağız. Navigasyonu yok. Yani bir navigasyonu olabilirdi.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Sanırım rampa çıkacağız. Ha, ileride tesis varmış bak.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şu tesise bir girelim.
Sola dönün.
Sol yapmadan önce.
Sorun değil.
Bir kendimize gelelim abi.
Yeni rota aranıyor.
Bir dakika ablacığım, dinlenciyiz dur.
U dönüşü yapın.
Dinlenciyiz dur. Sakin ol ablam, dur.
Rota tekrar hesaplanıyor. Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Mazot almaya gerek yok.
Yeni rota bulunuyor.
Burası da pek darmış be. Şöyle dayıcımın yanına bir çekeyim be. Heh. Şöyle bir mola yapalım. Birkaç dakika bir kendimize gelelim. Bak burada meslektaşım da varmış, görüyor musun? Şimdi bir de geceyi alayım abi. Bakalım e, gece G S time. İşte e, gece saat yirmi dört olsun. Yetmedi, bir de yağmur başlatalım. Aa, tam gece olmadı mı? Tam gece olsun ya. Tabii bu kuzey bölgelerinde biraz gece gündüz döngüsü biraz sıkıntı. G S time işte sıfır iki olsun abi. Hah, yağmur başlatmamıza gerek kalmadı. Yağmur kendiliğinden başladı zaten. Çalıştıralım silecekleri. Oo, canavar. Güzel çalışıyor. Aydınlatmalar da fena değil. Daha ne olsun? Hadi gidelim. Biraz şöyle gece gidelim. Sonra alırız yine gündüze. Nereden çıkacağız? Buradan çıkış yok mu la? Ha, şuradan varmış çıkış bak.
Sağa dön. Sağa dönün.
Sağa dönmeye hazırlan. Sağa dön.
Tomruklardan gözükmüyor ki araba. Biraz İzlanda'yı andıran bir havası var. Yolları daha doğrusu. Retarderle iniyoruz aşağıya. Tabii arada bir frene de dokunuyorum. Yoksa retarder yetmiyor.
Evet, varış noktamıza geldik galiba.
Sonunda vardık.
Sonunda vardık. Evet. Şuraya bir yere çekelim. Gayet güzeldi. Moddan keyif aldım. Faroe Adaları'nı da gördük. Bu mana zaten büyük bir kısmını gezdik. Benim zaten merak ettiğim alanlar şu kısımdı. Burayı da görmüş olduk. Şu kısımda bir şey yok. Videonun yorumlar kısmında zaten linki vereceğim. Videomun başında da söylediğim gibi dileyen bu güzel modu deneyebilir. Ben hakikaten keyif aldım. Yani bu modda uzun yolculuk da yapılabilir. Uzun bir teslimat da yapabilirsiniz. Gayet hoş bir mod. Başka bir güzel modda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.